Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif Market 8 Eylül 2025 tarihine kadar geçerli kat kat fırsat kataloğunu incelemeye başlıyorum. Tavuk bonfile çeşitleri kilogram fiyatı 189 lira. Kuzuoğlu balık ye somon fileto 400 gram 230 lira. Dana hamburger köfte 360 gram 190 lira. Pizza karışık 400 gram 125 lira. İlk hasat çay 1 kilogram 220 lira. Sütaş yayık tereyağı 225 gram 110 lira. 1 litre süt 34, 1,5 litre ayran 38, 2,5 kilogram yoğurt 80 lira. Anadolu ayçiçek yağı 2 litre 188 lira. Ece ızgara zeytin 60, Marmara Birlik sepet serisi 179 lira. Sütaş sade kefir 55, orman meyveli 65 lira. Sana klasik bitkisel margarin 33 lira. Makarna çeşitleri 18 lira. Tamek vişne reçeli 120, Tamek çilek reçeli 100 lira. Anadolu natürel sızma zeytinyağı 2 litre 469 lira. Tukaş ketçap 45, Tukaş mayonez 49 lira. Nar suyu donuk 1 litre 109 lira. Karışık kuru yemiş çeşitleri kavrulmuş 110 lira. Fındık çifte kavrulmuş 240 lira. Ülker ikram çeşitleri fındıklı çikolatalı üçlü paket 45 lira. Obsesyo soğuk kahve çeşitleri 35 lira. Kızılay limonata 1 litre 27 lira. Uludağ portakal 1,5 litre 43 lira. Uludağ gazoz 1,5 litre 41 lira. Eti petibör kakaolu kremalı 45 lira. Kızılay şalgam çeşitleri 24 lira. Silen tuvalet kağıdı 32'li 139 lira.
Duru sıvı sabun çeşitleri 58, Pantene şampuan çeşitleri 100 lira. Peros sıvı çamaşır deterjanı 150 lira. Elit yüzey temizleyici 42 lira. Peros yumuşatıcı çeşitleri 90 lira. Asperox Sparks bulaşık kapsülü 140 lira. Elit çamaşır suyu 4 kilogram 100 lira. Elit çok amaçlı 39, Elit yağ çöz 35, Elit sprey temizleyici çeşitleri 45 lira. Parex orta boy çöp poşeti 17, Parex çöp poşeti çeşitleri 20 lira. Parex Trend Sünger Klasik beşli 25 lira.